10, 11. Bir de tamir aparatı gibi bir şey var. 12. 12 parça çıkıyor. 12 parça pompası var. Ocağı var. 13, 14. Tüpü var 15, yani benzin 15. Benzin kapağı var 16. 16 parça çıkıyor. Bunları biraz sonra yakacağız.
Bu aralar Rusya-Ukrayna savaşından dolayı 2022 Şubat ayının sonu Türkiye'deki insanlar da Facebook'larda, diğer sosyal medyalarda işte benzinle çalışan kombiler, ocaklar, ateş, alev, ısınma, bunlarla ilgili araştırmalar yapılıyor. Bir yerde söylemişti işte buna benzer bir tüp ocağı gibi bir şey yapmış vatandaş. Yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı benzinle 5 saat boyunca yanabiliyor demiş. Demek ki yani bizim burada da 1 kilo, 1 litrelik var. Aşağı yukarı yani 20 saat falan yanması gerekir tahmini olarak yani. Bu da yani 15'e yakın bir yemek, çay, işte kahve falan gibi 15-20'den fazla yani aşağı yukarı da her akşam, her gün sabah akşam kullandığın zaman da 10 günden fazla tahmini olarak ocak size yardım sağlıyor tahminimce. Yani 8 günde bir falan benzin doldurabilirsiniz veyahut da 20 günden fazla da kullanabilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Nurgaz kutu açılımı. İçinden bu tüp çıkmıyor ama bu başlık çıkıyor. Tüple beraber kullanabiliyorsunuz. Kutunun alt tarafı böyle. Ocak gövdesi. Menteşeli ocak ayakları. Tüpü böyle yatırdığın zaman açma kapama hız düğmesi üste gelmesi gerekiyor. İşte montaj aparatı diyor. Yakıt tankına musluğu pratik montaj. Tutuşturma gözeneklerinden kolayca ateşleme. Böyle kartuşlara da bağlantı aparatını gösteriyor. Nurgaz armatürleri Boğazköy, Arnavutköy 212 684 22 46 4 tane hat varmış. Nurgaz@nurgaz.com. Evet, talimatlar yazıyor. 15 gün önce sipariş verdim. 3-4 güne kadar o civarda geldi. Kutu açılımını yapıyoruz.
Biraz sonra görüntüyü kaydedeceğiz. Kutu açılımını yapmıştık. Bu kap brandaya benzer. Bunu koymak için büyük ihtimalle. Bunun için düşünülmüş müdür? Belki düşünülmüştür. Yavaştan, kibar bir şekilde bazı arkadaşlar buralardan akıtma olma ihtimallerini konuşmuşlardı. Benzininizi alıyorsunuz. Benzin almanın da sıkıntı ve sorunları olabilir. Çözmeniz gerekiyor. Az sonra da zaten açık alanda ilk denemesini yapacağız. Benzini koyduktan sonra bununla kapatacağız. Yolculuklarda da bununla kapatıyoruz. Bisiklet turlarında. Üzerinde İngilizce yazıyor. Uyarılar diyor. Yakıt tankını diyor şu çizgiye kadar dolu olacak diyor. İçinde başka bir şey yok. Kap var. Pompası var. Zaten diğer başka videolarda da bunları görmüşsünüzdür. Poşet içinden işte meme başı, pardon iğne bu. Bu iğne burada toz toplanırsa, pislik toplanırsa temizlemek için iğne. Aynı şekilde o iğneden de bir tane burada var. Şurada var. Ya da bu meme başıdır. Yani tam bilemiyorum bu hangi parça olduğunu, sarı parçanın. Bu gene başka bir yedek parça. Evet. Bu da kartuşlu tüpler için açma kapama vanası, montaj. Bu poşetin içinde kaç parça eşya çıkıyor? 1. Bu süzgeç herhalde, benzin alırken çöp çıkmasın diye. 2, 3, 10, 11. Bir de tamir aparatı gibi bir şey var. 12. 12 parça çıkıyor. 12 parça pompası var. Ocağı var. 13, 14. Tüpü var 15, yani benzin 15. Benzin kapağı var 16. 16 parça çıkıyor. Bunları biraz sonra yakacağız. Yani tutuşturacağız. İlk yanmasını sağlayacağız. Şurada Şurada düz durmayan bir yer var. Şurası. Orası bir düz durmuyor yani. Böyle. Şurası niye düz durmamış? Kalite kontrolcüler buna niye okey vermiş? Her yeri düz duruyor. Şurası düz durmuyor mesela. Mesela şurası tam yapışmamış. Şurası yapışmamış. Biraz daha göstereyim. Evet. Şuralar yapışmamış. Buralar iyi yapışmış. Şurası daha tam yapışmamış.
Evet, Şubat ayının son haftası, Pazar günü 2022. İnsan biraz tereddüt ediyor. Diyor ki ateş yakacağım diyor, benzin var diyor, kullanma kılavuzunu okuyor, işte şöyle olur böyle olur falan. Tereddüt etmeye gerek yok. Biraz ürkeklik olabiliyor. Kolonyayla şuraya dökeceğiz, ateşleyeceğiz. Pompalamış olduğumuz benzini buraya vereceğiz. Alev yanacak. Ondan sonra alev maviye dönecek. Vazifemizi yapmış olacağız. Yanma esnasında burası böyle aşağı gelecek. Soğutmada ise burası yukarı gelecek. Öyle gösteriyor yani. Biraz sonra yanma işlemleri de hallolduktan sonra bu işi de, klibi de halletmiş olacağız. Benzini pompaladım. İşte 20 miligram, 30 miligram. Şu an benzin yanıyor. Isıtması var. Isıtmadan sonra vanayı açacağız. Daha sonradan da mavi alevi elde etmeye çalışacağız. Biraz rüzgarlı bir hava var. Etrafını kapatmadığım için alevler böyle biraz savruluyor böyle. Sarı alev, mavi alev elde ettik. Şu an ocağımızı başarıyla çalıştırdık. Düğmesinden açma kapamayla, hızla, yavaşlamayla da ocağı kontrol altına alıyoruz. Pompalama vazifeleri var, kullanım kılavuzları var. Onlarda bir sıkıntısı yok, anlayabiliyorsunuz. Başka videolarda kullanım kılavuzlarıyla ilgili eksi, negatif düşünceler söylemişler, fikirler söylemiş. Kullanım kılavuzu yeterli bilgiyi veriyor. Fazla bilgi vermiyor olabilir ama sizi aydınlatıcı bilgiyi veriyor. Alev elde ediyorsunuz, sıcak, soğuk kaynatabiliyorsunuz. Şu an rüzgardan dolayı sarı alev, mavi alev oluşabiliyor. Şu an açacağım. Açtım. Gürültülü yanıyor. Mavi alev geldi. Kapatıyorum.
Şu an kapattım. Tam anlamıyla kapattım düğmesini. Soğumaya alacağım. Videomuzu toplayıp kapatıp videoyu paketliyoruz. Kullananlara, merak edenlere hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Bol şanslar diliyoruz. Keyifli, güzel kamplar, turlar, bisiklet turları diliyoruz. Herkese iyi seyirler. Teşekkür ediyoruz.